Merhaba arkadaşlar, ben Crypto Aty, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün revuto token inceleyeceğiz. Gayet güzel projesi olan bir token ve Cardano'nun adanın altcoin arkadaşlar bu. Dikkatimi çekti. Ön satışa çıkıyor. Hemen videosunu çekmek istedim. Bilmeyen arkadaşlar bilgilensin diye. İleride kaç x potansiyel olur hesap bile yapamıyorum. Ön satıştan zaten çıkacak. Ön satışa kaydolmak isteyen arkadaşlar vereceğim linkten kaydolabilirler. 10 revuto ile başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu revuto token'in projesi şu arkadaşlar. Ödemelerinizi tek bir noktada birleştiriyor. Bu ödemelerimiz ne? Netflix, YouTube, Spotify gibi ödemeleri revuto token tek bir noktada birleştirecek diyor. Projeleri bu yana. Revuto onaylamak ve yalnızca karar verdiğinizde ödeme yapmak için kullanın diyor. Aboneliktir diyor. 1000 saniyede iptal et ve engelle diyor. Yani proje bu arkadaşlar. Kripto ödemeleri mi arıyorsun? Abonelikten fazla mı kazanmak istiyorsun? Yeni bir şeyimiz var diyor. Bence gayet mantıklı, güzel bir projesi var. Şöyle bir bakalım bir. Bloğa baktığımız zaman da bakın PlayStation Plus kolayca nasıl iptal edilir. Yani siz de girer incelersiniz arkadaşlar. LinkedIn Pro Premium, Spotify, Netflix hepsiyle muhtemelen bunların anlaşmaları olacaklar. Revuto token satışı kripto yol haritamızda. Arkadaşlar proje bence güzel. Yani incelenebilir. Bunu daha detaylı inceleyeceğiz. Ben şu an ön duyurusunu yapmak istedim. Şöyle ana sayfaya bir gelelim. Token sale kısmından alıyorsunuz arkadaşlar. Kripto ile abone ya arkadaşlar buradan kaydoluyorsunuz. Genel satış 18 Mayıs'ta başlamış zaten. Buradan kaydoluyorsunuz. Bilgilerinizi doldurup ön satışa buradan katılabilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Detaylı incelemesi yakında gelecek. Görüşmek üzere.